Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar geldi, aman getirdiniz. Evime de hoş geldiniz, gönlüme de hoş geldiniz, gönlü güzel bacılarım, balkonumuza da hoş geldiniz. Ne arıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne işler yapıyorsunuz, bu nereye gittiniz? Şey, ne diyeceğim <laughs> unuttum. Bütün babaların da babalar günü kutlu olsun. Babalar gününüz kutlu olsun. Babalar, babalar. Herkesin babalar gününü kutluyorum bacılarım, kardeşlerim. Babalar gününüz cümleten kutlu olsun. Vallahi biz dün bazlama ettik. Biz bazlamadan saat kaçta kalktık bacılarım?
Sekiz.
Sekiz dediği kalktık. Tam altı desti bazlama etmiştik. İki benim. Benim ikiden canlıydı. İkiye yakın Nalan'ın, bire yakın Adi yengenin. Sabahlara kadar vallahi iki tane navalgin yuttum, öyle yattım. Kollarım hiç kalkmıyor. Sanki üstümden bir tır çarpmış gibiydi beni. Sabahın da Hüseyin Usta'yla Yaşar kalktı, işe gitti. Onlar gidince yine ben sürünerek, imekleyerek gittim. Sebzelerimize bir su tuttum. İki kere de biber vardı, onu diyordum. Ondan sonra da Ayşe'yle Esra kalkmış, kahvaltıyı hazırlamış Ayşe. Esra geldi, çağırdı. Kahvaltı yaptık. Ayşe'ye dedim ben ölüyorum kızım dedim. O da anne sen otur, oturduğun yerde telizden çulunu dik dedi. Nuriye Ulus bacım soruyordun ya Özlem telizden çulla bitirdin dedi. Bitirmedim. Bir üçe üç diktim. Bir beşe dört diktim. E, daha dörde dört dikeceğim. Bir diğer üçe üç dikeceğim. Ekmek sulamaya ne iyi olur onlar. Şu soğan nasıl taze? Bembeyaz duruyor.
Şey söyleyeceğim, onu orada kal.
Gelin ekmek yiyelim bacılarım. Tavuklu patates şişirtmiş Ayşe, kızdırmış. Bostan kesmiş.
Karpuz.
<laughs> Karpuz kesmiş. Esra bak hele karpuz diyor. Soslu turşu koymuş. Ben de bahçeden bir soğan yoldum geldim. Vallahi korkarak da gittim, yılan ne olur diye onları salmadım Ayşe'yle Esra'yı. Ben kendim gittim. Balkonda diye yiyor. Gelin buyurun hep beraber yiyelim bacılarım. Sizler ne arıyorsunuz daha da, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Özlem bacınız gördüğünüz gibi ke bazlama gider. Ke telizden çul diker. Abu elim nereden ama bu. Ke telizden çul diker. Bıçak da getirmedik, ağzına kopardım. Benim elim nereden anam?
Esra Demir televizyon çuldu gördüm Ayşe. Şey, babana de telefon açtı. Baba dedi sana ne oluyorsun dedi önce. O da ne oluyorum kızım, yemek yiyorum dedi. Ne yiyorsunuz dedi. Nohut yemeği dedi babam. Salata, pilav dedi. Görüntüleşe dedi sana bir şey diyeceğim dedi.
Bu da ya dedi.
Esra. O da yok kızım yemek yok, insanlar var dedi. O zaman dedi sana bir şey <laughs> diyeceğim baba dedi. Babalar günün kutlu olsun babacığım dedi. Babana. O da sağ ol kızım. Gördün mü kızımı dedi. Ondan sonra Esra dedi ki babam dedi seni dedi Allah başımızdan eksik gitmesin dedi. Vallahi bak. O da dedi ki dur kızım ağlatma, ben ekmek yiyeceğim şurada. <laughs> Ağlatma beni diyor. Şurada bir sokum ekmek yiyeceğim kızım, dur beni ağlatma diyor baban vallahi. Yaşar atmış, İboş atmış, Ayşe gelin atmış, Fulya gelin atmış. Kayınbabalarına. Babalar günün kutlu olsun diye.
Tamam.
Babalar günün de kutlu olsun bu arada.
Civarında.
Civanım, hayat arkadaşım, sırdaşım, yoldaşım, çınar ağacım, evimin direği, çocuklarımın babası. İyi ki varsın yanımda. İyi ki çocuklarımın babasısın. Bütün babalar gününü kutluyorum. Bütün babalar gününü. E, şaşırdım mı?
Düştü, düştü, düştü.
<laughs> Durdun annem.
Bu ne ya?
Sofra kalktı.
Ya akşama da şey diyeceğim bacılarım.
Nasıl?
Diyemedim de bacılarım demişsin. Mercimek yemeği pişireceğim. Canımız istedi. Aslında akşama kahvaltı gibi hazırlayacaktık Ayşe'yle. Menemen yapalım diyordum. Geri de vazgeçtik. Oturduğumuz yerde gelinle kaynananın canı isteyiverdi.
Aa!
Biz mercimek yemeği pişireceğiz. Yeşil soğanla ne yenir? Bazı da ittik yeşil soğan da bahçeden yolarız. Şu yandan tarafa iyi serinlik oluyor. O tarafa da sereyim akşam halıyı. Orada mercimeğimizi yiyelim, çayımızı içelim.
Ya! Bitirdi.
Bizde durumlar böyle işte bacılarım. Ekmeği yedik mi de ben mercimek ayıtlayacağım. Mercimek yemeğe koyacağım.
Ayşe bulaşık.
Ayşe bulaşık yıkayacak, çay içecek mi?
Yok.
İçmeyecek mi?
Akşam içerim.
Akşam içeceğim ölersek.
Ölmezdik.
Bu. Yeşil soğana bakar nasıl iyi çayır gibi aklı verilecek bir şey olsa bacılarım, şunlar taptaze. Şöyle şey ettim. Ayıtladım, yıkadım. Bugün bir sürü diktim yine size soğan, bir sürü. Şu dağın başından nereye gideceğiniz yeşil soğana ne yavrularım? Özlem ananızın elini ayağına bak, tırnaklarımı kese kese, ta tırnaklarımın eti ağrıyor diye derinden kestiğimden bahçeye gittim mi diye hep şey oluyor, çamur oluyor.
Çoluğum çocuğum kana kana yesin diye. Hiyar bir hiyarım oldu, bir hiyarım oldu. Yedi bin kere maşallah, barikallah maşallah. Nazar diyemez inşallah. Bahçemin son halinde sizlere akşam erken olursa bahçemin son halinde göstereceğim. Salatalıklarım ne nasıl coştu, gübreyi birinci, hayvan tersini birinci.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor mesela? Daha ben boş gelene kadar hiyarlar geçer sanıyordum. Hiyarlar daha yeni çıkmaya başladı buraya.
Geçer mi?
Şey geçer diyorum. Ne geçer? <laughs> İbo gelene kadar geçer sanıyordum ama daha hepsi çiçekti. Üçüncülük dolu.
Hı hı.
Domates, salatalık, ondan sonra biberde de düzelme var.
Gel. Hı hı.
Dışarı güneş olduğundan iyi herhalde.
Oldu mu?
Hele gün attı mı diye bizim burada biber bacılarım iyice bir şey diyor.
Onu ben diyeceğim sana da bak da.
Coşuyor. Ne biberi mi?
Önce şöyle baygın baygın duruyordu.
E? Önce bakın bakın diyor, önce düzelmiş. Gelişme var, düzelme var. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin ekmek yiyelim. Soğanla bazlama yiyelim. Bacılarım, kardeşlerim. İkindinin çayını ne içtiniz mi? Ayşe akşam içelim diyor. Ben de ölürsek o zaman diyorum, ölmezdik diyor.
Ne dedi?
Hadi ben önce çok dayanmıştı. Hadi ben ne zamana bir stil verdim. Şey götürdü Alper. Pakla koyuyorum diyordu.
He daha ben hiçbir iş görmedim.
Pakla koyuyorum diyordu hadi ben dün bazlama ettik. Paklayı da düdüklüye koydu. Taze bazlamayla yiyecek. Bahçede de soğan. Geçen pazara gittik babamla pazartesi pazarına. Mesela doğru otur annem. İşte şu bir kadın şuna şöyle üç dört tane bağlamış. Gel diyor dördünü üç liraya vereyim bana. Dört bağısını üç milyona vereceğimiş bana.
Hmm.
Hayır vakti geçti ya inme oraya. Babam dedi ki bizim hayatta bir motor yerseniz.
Bir de öyle pazarcıya dedi insan.
Ee, tuz getirmedi ki. Hadi sen bir gel gel anneciğim. Hadi kızım.
Şurası.
Bugün Ayşe bayağı bir temizlik yaptı. Ben de çuluğla çuvanla uğraştım. Evvel günde şey yıka dedim. Zaten şu ince şey kar yatağı onların. Çoluğun çocuğun kar yatağı Hüseyin Usta'nın. Onu yıkadım, çiğnedim, depikledim. İyice az o kurudu. Onu ortadan keseceğim. Eski dimilerim var, şalvarlarım. Onlar ona yüzüdeceğim. Gardırobumuzun taban gözü hep çulluk. Onlar hep çulu diyeceğim. Bayağı bir avarımızın içinden çıktık sayılır. iki üç günlük bir işim var bahçemde dedi. Ondan sonra bir suyuna kalır iş. Ondan sonra Ayşe evi, ben çul. Çardağımızın altına temiz temiz sererek gümüş gibi nasıl çullar diktim telizden çullar. Hepsini bitirdim mi de size göstereceğim bacılarım. Çardağımızı apapak sakız gibi bir sererek.
Şu ne ya? Soslu turşu mu da? O soslu turşu da var ya, bir kavanozdan şey koysan dolap. Soğuyunca nasıl olur o?
Dolaptaydı zaten.
Dolaptan mıydı? Kaç.
Yenge. Sana şeyin selamı var. Ceren'in.
Ceren kim? Ey.
Hadi.
Ey. Ceren'in selamı var diyor. Ceren kim diyorum, tencerede.
Ha.
Ana su şişesi nerede?
Anneme şu aradaydı bir yerde.
Televizyon.
Televizyon altında ama burada dur buldum. Heh.
Bana bu ne?
Yücel.
Evet.
Bize kapat. Şu mu?
Hı. Vallahi burada televizyon çulduk yok bacım mesela öyle. Öyle yılan ötüyor. Nasıl yılan ötüyor şurada kayaların arasında? Ayşe'yle Esra'ya diyorum yılan ötüyor diyor. Onlar da ödüsü diyor. Resmen yılan ötüyor ya.
Benim benim böyle acıcık kızım.
Kayaların arasında şu bizim evin dış yanında diye bacılarım. Şimdi ekmeğimizi yiyelim daha ben mercimek yemeğine koyacağım.
Köpeğim yok. Böyle. Böyle de böyle.
Akşam ekmek yerken bahçede çalışırken sizlere videolar çekeler, çekerim diyemedim de canlarım benim.
Böyle.
Bacılarım, kardeşlerim, hincilik hoşça kalın. İbom beni izliyorsun annem. Bir günün kaldı kavuşmamıza yavrum. Haydın Allah'a ısmarladık. Acıcık sonra görüşürüz. Haydın. Neyse canlarım, ben şu şey açmaya gidiyorum kuyuyu. Biberleri sulayacak biz. E, hortuma da telizi giydirdi Hüseyin Usta. Biberlerimizin pek düzeni yok. Hüseyin Usta da biberler düzelmiş, iki gündür değişmiş dedi. Böyle bir sulayalım da dedi, suyunu dedi bir kana kana içsin dedi. Ben kuyumuzu çalıştırmaya gidiyorum. Hüseyin Usta sizinle konuşa dursun ben gelene kadar.
Biberler hepsi şey değil de yarı yarıya mesela önceki ektiğim, ektiğimiz biberlerimiz iyi olmuş.
Şeye bak hele. Daha ucu yeni dikildi. Bak hele domatesi şurada.
Hani bakayım hele.
Bak.
Ha.
Diğer tane var mı değişiklik?
Olmaz mı ya?
Hemen bu açayım geleyim.
İşten geldik arkadaşlar. Yorgun yorgun bir de bahçe sulayacağız biz.
Sıcaktan girilmiyor. Sabahına acele bir suladım.
Yapacak bir şey yok. O işe de gidilecek, çalışılacak da ondan sonra bu bahçede sulanacak.
Beni olacak.
Her iş olacak, her iş. Üç günlük ömre beş günlük azlık lazım. Mecbur olacak. Ha, bu arada bugün de babalar günüymüş. Herkesin de babalar günü kutlu olsun. Esra da kutladı bizim babalar gününü. Hulya da kutladı.
Yok su gelmiyor.
Kapat be.
Kapattım.
Nasıl gelmiyor?
Vallahi.
Ee, bana, bana sağ çık.
Basıyor mu gidiyor? Basıyorum geri atıyor.
Bas bakayım bir. Bas çek. Ya bas.
Suladım ben sabahına buralarda yıkadım. Ya ben basamadım. Geliyor diyorsun ha. Sen şöyle yol boyu git. Gelmiyor mu yoksa?
Akıyor ya.
Ben mi görmedim ya? Ben kuyuyu açamadım da Hüseyin Usta açtı geldi. Basıyorum geri atıyor, basıyorum geri atıyor. Yarın ben bu kopaklayı sırıksız pakla diye ektim. Hep yukarı kalkmış filizi bak hele.
He?
Hep yukarı kalkmış filizleri. Normalde sırıksızı da o.
Seni kandırmışlar.
Ha?
Kaçta? Vallahi.
Yukarı sarılandan o, değil mi o?
He.
Ama sırıksız dedi, kırk günlük dedi. Bunlar ağaç istiyor vallahi, bir yukarı sarılandan çıkmış. Ağaç olacak ona dolanacak. Biz bu sefer böyle sulayalım mı bacılarım, şöyle biberlerimin suyunu alsın. Çünkü ara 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 diktiğimiz stiller var, biber stilleri. Onlar ne bileceğiz bu suyunu alsın. Gayrı zepselerin günü gününü tutmuyor bacılarım.
İyileşip gidiyor he.
Hı. Misirimiz ama bu sene.
He?
Misirimiz az.
İçeriye daha ne olacak ya?
Ha?
Vallahi.
Samırsağı da sulayalım da onu da söküvereyim. Yerine de şey dikeceğim. Domates mi olur gayrı? Nasıl geliyor bak su. Burada bir bu Hüseyin biberi kırdın mı?
Ben kırmadım ya.
Kırık da dergeli bunu şöyle şey etti düzelt. Gelelim. Onu şöyle kessek mesek koy da şey kırık da değil o. Sen şey etmeyin sen geç.
Düzelttin mi?
He?
Bahçenin otunu yinemedim ha.
Ee, acık az çıkacağım sonra.
Her su açılmasında şey derim, her su açılmasında yine de koca koca ot.
Çekiyor mu?
Ee?
Aha.
Burası sulansın ya.
Onu sordum ben.
Şu keser var ya, keser al. Gitmeye ileride şey de gitsin.
Orada çapam vardı.
He orada bir yerde var da. Şuraya bir gollemiş. Şu yana gidemedi. Şura. Hıcız ya doğru çek Hüseyin onu. Hı. Sulansın yiyeceğiz. Gelir mi de oraya?
Gelir tabii ya. Geldi gitti bak.
Suyunu hem kana kana alır böyle. Ondan sonra bir şey bu içinde tutan. Yeni dikilen stiller nem var. Yeni dikilen stillerine bir şey etsin. Bir de Özlem'in yaşantısının bahçesinin son durumunu bir size gösterelim. Son halini nasıl göstereceğim? Bundan da gidemem de sen kuş etsin. Titredirim ben ince.
Şöyle çıkar şuradan göster.
Titretmem mi?
Ah.
Ama elinizin ne diyor.
Ne yapayım ya?
Bu bahçemizin son durumu, son hali bacılarım. Bunlar hep biberimiz. Biberlerimizde acıcık şöyle bir canlanma var. Çok değil de az var. Misillerimiz iyi. Misillerimiz ne aldı başını gidiyor. Vallahi ben şu yeşil fasulyeleri bacılarım. E, kırk günlük sırıksız diye verdi bana satan kardeşler. O da hep filizlenmiş. Filizler yukarı doğru gidiyor. Ben de diyorum Hüseyin'e bunlar diyorum hep sırıklı fasulyeymiş. O da diyor adam seni kandırmış diyor. Esnaf mı kandırmış beni?
Allah.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi bacılarım. Hep filizler yukarı doğru gidiyor. Bunlar hep ağaç istiyor. Ağaç dikilecek o zaman buraya. Niye bana şey dedi ya orada viren adam? Bu bahçemizin son hali, son durumu bacılarım. Bugün sabahında iki kere biber diyordum. Yani çapaladım. Ee, bir şurada var diyor olacak biber. Onu da şimdi sulayalım. Tava gelince diyeceğim. Bunlar kerdide olan biberler. Misirlerimiz ne çok güzel. Kurban olduğum Allah vermiş. Otu da vermiş, avarı da vermiş. Şu cızıları benim ikinci diyoruşum bacılarım. Şu cızıları da o tabi bakın hele. Sanarsınız ki Özlem bu avara hiçbir çapa keser vurmadı sanırsınız. Halbuki hiç çıkmam bu bahçenin içinden. Ama otunu yinemedim ben buranın. Şu domateslerimizde ne çok gelişme var. Bunları sonradan diktiydim ben bacılarım. Şöyle göstereyim sizlere. Bu yukarı tarafa ektiğim sonradan domates. Şu görmüş olduğunuzda pırasa. Şurada misirleri de ben sonradan ektiydim bacılarım, cızılarda. Ha, telliklerim de burada. Şu da biberimiz. Bunu da zabağıyla çapaladım. Bahçemiz bayağı bir yeşerdi. Filizlerine bakın mı bacılarım? Bana sırıksız devirdikleri paklalara bir bakın, yeşil fasulyelere. Hep birbirine dolanmış. Bunlar ağaç istiyor. Bu tarafta misirim çok güzel. Büyümüş de iyi de olmuş, iyi de.
Ayşe de yemeğe diye girdi içeriye. Bu önde mercimek yemeği pişirdik. Hüseyin siz neydiniz çalıştığınız yerde?
No.
Esnaf mı? Şuraya da salatalık stillediydim bacılarım. Onu da size göstereyim şöyle. Şöyle şeylerin bu tarafına diye. Bir oraya. Bir tane oraya. Bir tane şurada var. Burada biberim canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Şu görmüş olduğunuz gibi on iki damlama çift yüzlü biber bunlarda. Önceden diktiğimiz stillerimiz, yani biber stilleri fid, size fidyele mi desiniz ne desiniz gayrı biz stildirik. Önceki diktiklerimizde bayağı bir büyüme gelişme var. Sonrakilerde yeni yeni canlanmaya diye başlamış. Ama iki gündür de değişmişler Hüseyin. Kişi. Bu kasabura gelmiş. Şunlar da domateslerimiz. Domateslerimize ne bir bakın bacılarım kardeşlerim. Domateslerimiz ne? İyi. Kurban olduğum Allah vermiş. Allah'ın verdiği taşar dökülürmüş, kulunun verdiği başa kakılırmış dediği bir laf var. Allah'ım da vermiş. Şöyle şunlar hep domates bacılarım. Özlem'in yaşantısının, bahçesinin son halimi, son, son hali, son şeyleri, durumları. Bayağı bir çapalarını yaptım, içinden çıktım sayılır. Ben ne kadar içinden çıktım desem de bacılarım ağzına kadar ben bu otu yinemiyorum, hak edemiyorum. Hayvan gübresini çok şey ettiydik, ondan oldu herhal. Bir tane de domates çıkmış o küçük. Onu da sizlere göstereyim. Vallahi çocuğuyla ilgilenir gibi bacılarım. Gece gündüz ben bahçeden hiç çıkmıyorum. Şunlar da salatalıklarımız. Salatalıklarımıza da bir bakın bacılarım, hep çiçekte. Zaten dört damlama diye ektiydim salatalığı. Patlıcanların pek düzeni yok Hüseyin.
İyi iyi.
Ha?
Anla.
Vallahi düzeni yok. Ta.
Bana kız.
Kişi. Yaşar şunu bir çağır oğlum. O şey var ya, şu tuğladan geçemedi oğlum.
Tuğladan geçemedi Yaşar o. Yaşar, salatalarımızda değişiklik var mı? İyi. Yaşar.
Hey.
Salatalıklarda değişiklik var mı?
Ne bileyim bilemedim ki.
Ha?
Çiçek açmış hep.
Arasına şey etme oğlum, benim geldiğim yerden gel.
Yaşmamış mı? Yiyeyim mi şunları?
Çıkmadı ki daha. Çiçek de daha oğlum. Şunlar da patlıcanlarımız. Kimi büyük, kimi küçük. Daha yeni yeni düzelme var. Üç damlamada patlıcan stilledim bacılarım. Şunlar da şöyle patlıcanlarım.
Yorulduk he. Yorulduk.
Geçenki yağan yağmur var ya. Hızlı yağan yağmur bazı jillerine de şey etmiş. Delmiş yapraklarını.
Anne şu bir nerede?
Rahmetli olmuş.
Vallahi bak.
Bu bahçemizin şey bacılarım işte şöyle bir diye göstereyim size son kez.
Anne, anne bak hele bir tane içecek aldım, o da şurası kırıldı, açamadım. Babam açtı. Ben ne de?
Şunlar salatalıklarımız. Üst yandağlar domates. Onun üstünde yerler biber. Yeşil fasulye, yukarı kerdide üç kerde biberim var. Bir kerde pırasam var. Yedi karık domatesim var yine yukarı tarafta. Yukarı tarafta domatesleri şey ettiydim bacılarım, gizliktiydim. Bunu yerken o arkasından büyüsün diye. Şunlar da misillerimiz.
Ben şuradan bir içecek aldım. Şu, şu alttan da şu yandan şu. Şurası kırıldı.
Biz bahçeden evimize geldik. Akşam yemeği yiyecek. Herkese de bu arada iyi akşamlar. Hayırlı akşamlarınız olur bacılarım, kardeşlerim. Gelin akşam yemeği yiyelim. Mercimek pişirdik. Mercimek yemeği yiyelim. Ayşe turşu koymuş. Yeşil soğan yolduyduk ta gündüzden. Karpuz kesmiş. E, soslu turşu koymuş. Bazlama kızdırdık kayınbabasına. Şunu da bazlamalarımız. Şu da mercimek yemeğimiz bacılarım. Güzel, güzel olmuş. Ne diyelim o zaman bacılarım, kardeşlerim. Bugünlük de Özlem'in Yaşantısı kanalından videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun, destek olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın bacılarım, kardeşlerim. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Buradan tekrardan herkesin babalar gününü kutlarım. Babalar gününüz kutlu olsun ha babalarım. Haydi herkese iyi akşamlar.